Orada bırakacakmışlar. Çimen yapılmayacakmış.
Niye?
Ben de buraları kapatmadım. Ben öyle
Ne de beyim tamam buraya çıkıp gelmiş. Ne güzel. Daha, ama şimdi en kötü şey kalmış. Boğaz kalmış. Nasıl olacak? Orada akan adamın tam o evine de girecek, o evine de girecek. En zaten şeyini de bırakmışlar yani ne bileyim yani bu olmaz ki. Olacak bir durumu da yok bunun. Artık siz bunları kime ileteceksiniz, kime şey edeceksiniz?
Bunun bunun D S E'ye iletilmesi lazım.
Devam et.
Geçen sene aynı harıklar yapıldı, üstü kapandı hızlı bir şekilde.
Ha.
Buraya geldi, şimdi bizim bahçemizde ağaçları söktük. Ee, sebzelerimiz vardı, onları söktük. Bahçemizi buralar bitsin diye, yol yap, kanal yapılsın diye yola verdik. E, devletin de gelip devlet su işlerinde bize burada bu şekilde kazık atması yanlış. Ha, buna da bizim yetkililerimizin takip edip bu işin üzerinde durmaları lazım.
Ya bunun bir de kapanması lazım. Bildirmesi lazım. Evet.
Ha, onlar üzerinde durmadıkları gibi ben de bu sefer burayı dolgu yapmaya gelen müteahhit firmaya yaptırmadım dolgusunu. Yetkililer görsün, ne gerekirse onu yapsınlar.
Doğru.
Şimdi dolgu derken yanlarının dolgusu mu?
Yanlarının dolgusunu yapıp bırakıp gidecekmişler.
Yapıcı yapıcı firmanın üstüne de ızgaralarını koyacak.
Üstü.
Yalnız oraya kadar yapılan bütün işler hepsi boş şu anda yapılmadığı için. Zaten suyun gelen yeri yukarıda, o görünen yerde.
Heh.
Oradan gelen su zaten bizim bahçemize de, evimize de, her şeye zarar veriyor.
Dolar o evlere dolar, hepsine dolar ya.
Gördüğün gibi bütün ağaçları da bu kanallar yapılsın diye hep kesildi.
E şimdi bu şimdi bu kanalın başı kapalı.
Niye yapıldı ki bu kanalın başı kapalı? Niye yapıldı? Bu su nereden gidecek? Gelip bizim bahçeye dolacak, eve dolacak, ahıra samanlığa dolacak. Yani başka gideceği bir yer varsa yetkililer de gelsin bunu görsünler.
Evet. Şu kanalın başına bir geçelim.
Buyurun.
En bayit yerini
Az kenara çıkın.
Şimdi öncelikle seni bir tanıyalım isim soy isimle.
Ben Gökçedere sakinlerinden Davut Bakır.
Şimdi buraya bu kanalın yapılması e, gerekli miydi?
Buraya kanalın yapılması gerekliydi. Gerekli olduğu kadar burada sel suyu geliyor. Geldiğinde de bizim burada bahçemiz var gördüğün gibi. Buralardan gelen sular bizim bahçemizi hep su altında bırakıyor.
Hı.
Fasulyemiz var. Ha, bildiğin bahçe, bostan yani. E burada göründüğü gibi sıfır asfalt yolumuz vardı burada. Hepsi bozuldu. E devlet de artık bu işe bir el atması lazım. Yetkililerin bunu görüp duyması lazım. Buradan su geldiği zaman direkt bahçeye, bahçeden efendim.
E şimdi şöyle diyelim biz e, baktığımızda şu an kanalın başı kapalı.
Kapalı.
Kapalı. Şimdi dönelim yukarı tarafa doğru.
Kapalı yani.
Bu tarafta da yoktur.
E burası da
Kapalı.
buradaki o büyük kanalın başı burası. Buradan gelen su bu kanala girmeyecek. Burada komşunun tarlasına girecek. Burada bizim bahçeye, evlere girecek.
evlere girecek ya, evlere.
İki tarafta da mağdur olacağız. Yani bunun mağduriyetinin sorumluları bu işin üzerinde durmaları lazım.
Yani şimdi şunu şunu mu ben anlıyorum? Bu üstten gelen efendim selin, olası sel, onun önünü kap geliyor mu?
Zaten sel geliyor burada. Geldiğinde de buraları bu şekilde basıp gidecek. Yani önü kanal sel, sel suyunu engellemek için yapıldı.
Bu kanal onun için yapıldı.
Yukarıda bent yapıldı.
Heh.
Suyun önü tutulsun diye köyün aşağı yukarı yüzde otuzunun suyu buraya geliyor.
Evet.
Gelen su da ister istemez bize zarar veriyor.
Evet.
Burada komşunun tarlası, tarlası görünen bu ağaçları gitti.
Şimdi sizin iddianız bu proje diyorsunuz durduruldu.
Bunu durdurduklarını söylediler bize.
Hı.
Ama bugün de malzemelerini aldı gittiler. Kepçesini, ustaları, çalışanlar her şey çekildi gitti buradan.
Bu,
Burada şu anda çivi çakan kimse yok.
bu haliyle kaldı.
Burada madem yapılmayacaktı bizim ağaçlarımız niye söküldü? Bizim yollarımız neden bozuldu?
Peki dönelim bu tarafa.
Kanalizasyon giderlerimiz bozuldu. Şu anda kanalizasyon dereye akıyor aşağıda.
Evet.
Yapılan şu derenin kenarına akıyor.
Evet.
Şu gördüğün yerin altında hemen kanalizasyon akıyor.
Sevgili izleyenlerim, buradan kapatılmış kanal tamamen boşta. Peki son ileteceğim bir şey var mı?
Son ileteceğim yetkililerimizin bu olaya bir an önce çözüm bulmaları. Bu projenin devamının gelmesi. Karadeniz'de yüzde doksan projelere destek veriliyor. Bizim burada yüzde on. Orada yaşayanlar yerli Türk de biz yabancı mıyız? Biz Ukrayna'dan gelmedik. Biz Rusya'dan gelmedik. Biz bu vatandaşın evlatlarıyız. Bize de sahip çıkmaları, yolumuzu yapmaları lazım.
Şimdi bu gelen sel nereye gidecek? Dolacak evet. İşte.
Sevgili izleyenlerim, evet kanalın başlangıç orası. Aradaki aradaki şu an e, mesafe burası. Burada hiçbir kanal çalışması yapılmamış. Yani üstten gelebilecek e, sel kanalla ilgisi yoktur. Atık su kanalı buradan gelip buradan gelip bu meydanı meydanı geçip aşağıya ne yapacak? İnecek. Burada yarılıp buradan da geçecek. Şu an proje durdurulduğu için tepkiler büyük. Şöyle buraya yukarı bir ne yapalım? Ee, görelim bu derenin şeyin, kanalın geldiği noktayı bir yerinde bir çekelim. Kanalın kanalın gidiş güzergahı burası. Kanal buradan aşağı gelip bu alandan geçip o meydandan aşağı kanala ne yapacak? Bağlantı kuracak. Buradan sel geliyormuş devamlı. Yani o aşağıdaki çalışma, o kanal çalışması burayla bağlantılı değil. Bu üstten gelecek sel, oluşabilecek sele hiçbir faydası yoktur diyebiliriz.
Sevgili izleyenlerim, Gökçedere beldesindeyiz. Şu an burada D S İ çalışması devam ediyor. Ee, bir bakayım, hemşerilerim biraz sıkıntılılar. Ee, söyleyecek sözleri varmış. Ee, neler ifade ederler? Neden rahatsız oldular? Ee, burada sorun nedir? Ben kendilerinden alıp ne yapacağız? Kamuoyuna koyacağız. Önünüze koyacağız. Bakalım hemşerilerim şöyle birer birer e, ne diyecekler? İsim soy isimle alarak fikirlerini buradan gelin. Baştan başlayalım.
Zafer Bakır ben.
He benim kardeşim.
Ee, buranın e, yapılmadığı bizim e, çoluğumuz, çocuğumuz, hayvanlarımız burada e, mağdur olacak. Bizler mağdur oluyoruz. Ona göre buranın yapılmasını istiyoruz.
Peki. Teşekkür ettim. Böyle kısa kısa götürüm.
Ben teşekkür ederim.
Önceden D S K'ya ve de ismi Muammer Tembel.
Bir isim soy isimle gidelim. Heh.
Eski belediye başkanı Yavuz Bakır'dan Allah razı olsun. Böyle bir güzel çalışmamızdan dolayı başlatmış olmuş. Ama yeni başkanımızdan da neden bu sorunlarımızın çözülmediği, neden bu mahallenin e, mağduratını giderilmediğini arz ederiz. D S K'nın da büyük, büyük yetkilerin de bir an önce bizi bu mağdurattan, bu sıkıntıdan, ya, e, kış gelir çamurdan, çerpekten kurtarmalarını arz ederiz.
Peki. Teşekkür ettim.
İsmim Bayram Bakır. Ben de arkadaşların dedikleri gibi bu şekilde bu şekilde açılan bir şey bırakılmaz. Yarım kalmaz.
Şimdi ben soru sorabilir miyim?
He.
En yaşlı görünüyorsun sen.
He.
Onun için seni seçtim.
Buyurun.
Bir de orada bir ihtiyar daha var.
He.
E şimdi, şimdi benim kardeşim, e, bu kanalın yapılmasına sebep neden?
Buyurun.
Neden bu kanal yapılmak istendi? E, ne sebep vardı ki bu çalışmaya D S İ başladı?
Şimdi burası dere yatağı.
Belediyenin işi değil, bunun altını çizelim. D S İ'nin işi bu.
He, dere yatağı, sel yatağı.
Heh.
Burada sel geldiği zaman büyük şeyler, felaket oluyor. Onun için mahsulumuz oluyor, evleri su basıyor. Hatta meydanımız bayağı bir suyun içinde kalıyor. Başkanımız da biliyor bu işi.
Sel ne aralıklarla gelir? Her yağmur yağdı mı, yağmadı.
Her yağmur yağmasında geliyor.
Geliyor, genelde geliyor.
Geliyor, genelde geliyor.
Yani diyelim ki her sene olmasa bile işte bol yağdı, ani dolu yağdığı zaman sel oluyor doluda. En çok dolu mevsiminde he, yoktur.
Kurtulma şansınız yok. Peki.
Hayvanlarımız zayi oluyor. Anladın mı?
Evet, teşekkür ettim.
Oldu, sağ olun. Siz de sağ olun.
İsmim Harun Akdeniz. Bu dere benim evimin önünden geçiyor. Yani böyle bir proje şekli yok.
Evet.
Yani yaptığınız bunu bitirin.
Evet.
Bardan belli çektiğimiz rezilliği bir Allah bilir.
Hı.
Yani yapın da bitirin. İnsanlar mağdur oluyor.
Peki buraya yapılmazsa sizce kışın ne sıkıntı yaşarsınız?
Yani vallahi kışın yaşamasak da bari çok büyük
Sıkıntı çok büyük.
Gel onu ben diyeyim.
sıkıntı yaşarız.
Yaşarsınız.
Gel onu ben diyeyim.
Yani kar eridiği zaman buradan sel gelir, Allah göstermesin çoluğu çocuğu bile götürür yani o derece, yani sel yatağı burası sonuçta.
Peki. Tamamladım mı?
Tamam tamam abi.
Teşekkür ettim. Evet benim kardeşim.
İsmim Ali Aytaş. Burada en büyük mağduriyeti ben yaşıyorum. Şu evleri çekerseniz şu tarlayı, bir kameranızı da o taraflara çevirin.
Evet. Çek, çevireceğim, çevireceğim.
Bahardan beri yaptı, yapılan işlerden dolayı biz her türlü müteahhite destek verdik yapılsın diye, bitsin diye. Ama şu rezilliği görüyorsunuz. Bizim devlet büyüklerinden istediğimiz bu rezilliği bu şekil bırakıp gitmesinler. Burası Gökçedere olarak yirmi yıldır AK Parti hükümetine sandık kapatmış bir memlekettir. Hayvanlarım şurası benim ahırım. Gösteriniz lütfen.
Hı, hı,
Hayvanlarım içeride. Bu mağduriyetten dolayı şuraya katamadım. İçeride hayvanlar.
hı,
Bu sıcakta hayvanlar ahırı bekliyorlar. Tarlamı biçtim. Giriş yok, çıkış yok.
hı, hı.
Dışarıdan ot getireceğim. Nereden getirelim? Bunu böyle bırakıp gittikleri zaman bu, bu devlete yakışır mı? Bu insanlara yakışır mı ya? Biz insanız ya, o insan. Yazık günah değil mi bu insanlara? Yapmayacaktın, başlama. Böyle bir projeyi yarım bırakmak nerede görülmüş? Dünyanın hangi yerinde görülmüş? Gel eş tök, her şeyi yap, ondan sonra da ben bırakıyorum. Doldur git. Ne zaman yapılacak bu?
Evet.
Ya böyle bir şey var mı soruyor. Siz de bunu gazeteci olarak dile getirin. Bu insanlar mağdur. Mağduruz. Yarın bunun yağmuru var, seli var, çamuru var, dolusu var. Şurada tahtadan Sırat Köprüsü'nden geçiyoruz ya, Sırat Köprüsü'nden. Çoluğumuz çocuğumuz var bizim ya. Okula gidemediler. Müteahhitten Allah razı olsun. Getirdi oraya bir köprü çaktı da, burayı döktü de. İyi kötü geçtik. E bunun yarını var, ötesi var, berisi var. Nereye kadar bunu durdukları zaman nereye kadar olacak bu iş? Nasıl olacak? Biz devletten bir çözüm bekliyoruz.
Peki, teşekkür ettim. Teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim.
İsmim Sadullah Tembel. İki tane engelli çocuğum var. Bu dere bu şekilde kalırsa benim çocuklarım bu dereye düştüğü zaman kim benim çocuklarımın hakkını arayacak? Bu D S'nin yaptığı işi tamamlayıp bırakıp giderse benim çocuğum buradan nasıl geçireceğim? Benim çocuğum ben okula sırtımda buraya ündürür de kışın götürürüm.
Sizin ev nerede?
Benim evlerde şu yukarı, yukarıkiler.
Evet. Evet.
Çoluğumuz, çocuğumuz, bu vatandaşların malı düşecek, edecek. Bir komşuyuk burada hepimiz bir, birden. Yani bunu bu şekil bırakırsa benim engelli çocuklarımı ben buradan nasıl geçireceğim? Nasıl götüreceğim? Kışın bu yağmurlarda, bu sellerde buradan ne yapacağım ben?
Yani bunun yapılmasını bir evvel.
Evet. Peki.
Ha parti olarak da AK Parti'ye yıllardır yirmi ikiden beri biz AK Parti'ye oy veriyoruz. Sandık kapatıyoruz. Şimdi bu, bu şekil bırak git. Böyle bir kanun da yok, böyle bir nizam da yok. Büyüklerimizden bunun bitmesini istiyoruz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Evet benim kardeşim.
Benim de ismim Servet Şeker.
Evet.
Ben de arkadaşların hepsine katılıyorum. Ee, bu derenin bir an önce bitmesini istiyoruz.
Onların söylemeyip de senin hatırında olan bir e, eksiklik var mı konuşmalarında?
Onlar da şu anda o de- dedikleri haklı.
Evet.
Bir an önce bu derenin bitmesi yani.
Bitmesi gerekiyor.
Tabii. Yani başka çare yok. Bu şekilde kalır, kalırsa çok rezillik çekerler. Adamın malı düşecek. Çocuğu düşecek.
Ya maldan öte insanlar var ya.
E kim cevabını verecek yani?
İnsan düşer, çocuk düşer.
Evet.
Maldan önce benim
Orada
He.
engelli çocuklarım var.
evet.
Buradan nasıl geçeceğim?
Ya bu şekilde kalmaz yani.
Bu, bu şekil nasıl edeceğim?
Büyüklerimizden bunun yapılıp bitmesini
Peki, teşekkür ediyorum hepinize. İnşallah iyi olur diyelim.
İnşallah.
İnşallah.
Bir de efendim nerede?
Biz gazetecilerin görevi ortaya koymak sorunları.
Siz gazeteci olarak buraya gelmişsiniz.
Bir an önce bitsin.
Buranın büyüğü nerede? Bu yetkilisi de burada bir ol bulunması gerekmez miydi?
An yolumun halı.
Bu evin arkasındaki ev abi, burası değil bu.
Tamam olsun, fark etmez.
He, yok yani bilirsin de.
He. Bunlar işte buradan şey demez. Aha benim evimin durumu. Aha yolum, aha da şeyim. İki tane engelli çocuğum var. Bu, bu şekilde kalırsa ne yapacağım ben?
Şimdi bu yol kapanmış. Sen yolu nereden kullanıyorsun?
Yol yok. Yol yok ki, bayırdan gidip geliyorum. Şu komşunun arsasından gidip geliyorum. Yarın dese ki geçmeyeceksin burada, benim ailem var. Ne yapacağım ben?
Evet.
Analımız, ahan sürümüz. Bunu büyüklerimizin bunu görmesi lazım yani. Bunu bu şekilde kalmaması lazım.
Ben de
Benim adı duruma düşürtmemeleri lazım.
Senin evin şu derenin yanındaki ev.
Şu şu, bunun altının arkasında şu kavakların orada görünüyor ya kenarı orası.
He. Kavak. He, onun arkasında. Evet.
Bizim ben çocuklarım nasıl